İyiyim, sağ ol, senden ne haber?
İyi şükür. Bir dakika.
Abo, direkt başlarken o ses geldi ya. Merhaba sayın seyirciler.
Perdeyi çektim.
Tamam da <laughs> bu kulaklık mikrofondan çok sert geliyor.
Hadi ya.
Kulaklık rahatsız ediyor. Evet, o yüzden hani çok fazla ses yapma diyorum bu kulaklık şeyini.
Hı,
Çok şey yapıyor. Seyirci direkt kaçar yani. Kusura bakmayın sayın seyirciler. Bugün ilk maçı dev maç gibi oldu ama ikinci maçta işte maç gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Dünkü maçlar kaçırdığıma hala pişmanım.
tamam.
Keşke dünkü maçlar özeti bile bugünkü tüm maçlardan daha zevkli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk o dev maç izledim. İkinci maçında ikinci yarılarını bir şeylerini izledim ama başlayalım Seyit Bey. İlk maçla buyurun.
Tabii. Ya ilk maçın zaten ilk yarısında söylenebilecek bir şey yok. Yani öyle ortada geçti maç zaten.
İsim verelim çünkü hani ilk maç aha, Wembley'de.
İngiltere-Almanya maçının ilk yarı sıradan aynen Wembley stadında.
Wembley'de oynadı. Aha.
Öyle ortada maç geçti. İlk Almanya ilk 10 dakikayı bastırdı. Hücumlar etti ama işte pozisyon bulamadı. İngiltere de öyle ya. Fazla bir pozisyon bulamadı.
Aksine ben aksini düşünüyorum. İngiltere biraz bastırdı gibi ama Almanya hep bir de bekliyor gibi yani.
Yok. Maçın ilk 10 dakikasını Almanya baskılı oynadı.
Öyle mi?
Sonradan da İngiltere el aldı zaten.
Şey hani sürekli arkadaşlarını öne çağırıyordu Müller. Gelin gelin. Hani Münih'ten alıştığı şeyi orada da mı görmek istedi?
Aynen.
Hani ben de şaşırıyorum. Hani Almanya niye çok fazla geri yaslandı? Hani niye top kontrol edemedi? Yoksa karşılarında çok fazla üstün olan İngiltere'de yok bence orta sahaya bakarsın.
Ya, ya mesela şey İngiltere'nin İngiltere üçlü.
Dörtlü orta sahayla çıktı değil mi bir de Almanya? Dörtlü orta sahayla çıktı. Üçlü mü?
Ha, aynen 4 orta saha 4.
Hani 3 3-4-3 gibi oynadı bence.
Doğru doğru. Aynen. İngiltere de öyle oynadı, Almanya da öyle oynadı.
Şimdi Almanya orta sahası ile İngiltere orta sahasını bir araya getirelim. Onlar üzerinden konuşalım.
Şey Gosens vardı, Kimmich vardı kanatlarda. Orta sahada da işte şey Goretzka'yla diğeri kimdi onu?
Kroos, Kroos.
Aynen Kroos vardı.
Kroos'u unutman imkansız. Unutma bir zahmet. <laughs> Şimdi İngiltere orta sahasını say.
Declan Rice vardı. Ondan sonra
İsmini senden duyuyorum. Öyle orta sahalar işte.
Ata Aston Villa'da oynuyordu galiba Declan Rice. Ben de tam bilmiyorum. Phillips vardı zaten.
Çok da duyduğum oyuncu değil.
De, aynen.
Ha. Geç.
Diğer kanatta da Luke Shaw'la şey var. Trippier vardı.
O ikisi iyi. Luke Shaw 20
Ya savunma zor. Savunma özellikle. Almanya hücum özellikle çıkmış.
Şey İngiltere savunma özellikle çıkmış. Yani savunmayı biz kontrol edelim, gol illa gelir amacıyla oynamış gibi gözüküyor.
Yoksa ha, o yüzden mi yoksa hani top biraz sanki Almanya yarı sahasında geçiyor gibiydi oyun.
Aynen. Yani
Birazcık. Tam değil de biraz. Hı hı. Buyurun.
ya zaten işte savunmada da işte şey var, Maguire var, Stones var, Kyle Walker var. Yani Kyle Walker çok hızlı. Mesela ilk 10 dakikada Almanya hücum etti. Mesela kafa topuyla çıkardı. Korner attı vardı kafayla. Genel olarak maçta Kyle Walker iyiydi yani. Ondan sonra işte Declan Rice bir de Phillips bildiğin savunma yönlü oyuncu. Yani
Kafayla topu çıkaran şey de vardı ya sanki. Maguire da kurtardı. Yoksa vurduğu
ya kurtarmıştır.
vurduğu top da mı berbattı? Evet, atakta kafayla vurduğu top da berbattı ya. O da aklıma geldi şimdi. Çok güzel orta yapılıyor. Tam da kafasına geliyor ama berbat oluyor.
Ha, aynen. Aynen. Bayağı yukarıdan gidiyor.
Hı hı.
Yani ondan sonra ilk yarı öyle ortada geçti maç. İkinci yarının da ilk başlarında Almanya bastırdıydı yine 10 dakika 10 falan. Sonra yine İngiltere.
Werner, Werner'in karşı karşıya kalması. Değil mi?
Aynen Werner kaçırdı.
Werner değil mi?
Aynen.
Bu arada bu arada o Jordan Pickford kaleciydi. Ben başka bir Tom Pickford'u da mı tanıyorum? Bunlar kardeş mi yoksa isimleri mi karıştırıyorum ben?
Tom Pickford bilmiyorum. Jordan Pickford'u biliyorum ben. Everton'ın kalecisi kendisi.
Değil mi? Anladım.
Aynen.
Ben o zaman karıştırıyorum muhtemelen.
Yani varsa da tanımıyorum.
Tom Pickford yok muhtemelen.
Belki sen biliyorsundur. Ben çıkartamadım.
Anladım. Ben bir Google yapayım da muhtemelen o Jordan Pickford, ben onu yanlış duymuş olabilirim.
Ya,
Buyurun.
ya önde de işte sol kanatta Sterling, diğer tarafta Saka, bir de Harry Kane.
Hı hı.
Yani. Zaten oyun Jack Grealish'le Saka değişikliğine kadar maç ortada gidiyordu.
Hı hı.
Yani ilk gol 75'te girdi, geldi. Jack Grealish yani asistin asistini yaptı diyebiliriz. Yani Luke Shaw Sterling asist yaptı da yani
Ben, ben onu Twitter'da da yazmıştım. Şey diyecektim. Saka çıkana kadar ya bunlara da söyle. Saka oyunda yoktu. Bunu da de yani.
yoktu aynen. Neredeyse yoktu ya.
Etkisi sıfır etki. Bunları da de seyirci şey yapsın.
Yani ben Grealish'la başlamamasına şaşırdım hani bir anda.
Ee,
Saka hızlı diye mesela şimdi Declan Rice, Phillips ne bağlantı oyunu kurabilen oyuncular değil abi. Onun için hoca büyük ihtimalle şey yaptı herhalde. Böyle Saka, Sterling hızlı oyuncular topu hızlı alarak bireysel bir şeyler becerebilirlerse becersinler der gibi oldu galiba.
şey e, Biraz fazla Ş harfi geliyor kulaklıktan.
Allah Allah.
Biraz uzak tut. Evet, pozisyonunu uzak tut. Yo yo, mikrofonunu uzak tut da şey, az önceki gibi konuş.
Ha,
Az önce.
şey, becerebilirlerse.
Şu an iyi. Şu an iyi. Yani şey, muhtemelen eline bir yere dokunduğundan dolayı ses yankı yapmıyor, şey yapıyor, bilmiyorum bazen.
Ha, doğru.
Öyle durumlarda uyarmak zorunda kalacağım, kusura bakma. Şey
Yo yo, uyar uyar, sıkıntı yok.
ben ilk yarı statistiklere baktım. Hani istatistiğe bakmayınca çok belli olmuyor. O da hani Kane'in 9 defa mı topla buluşmuş ilk yarıda toplam.
Doğrudur ya.
Şaşırdım.
Kane o kadar kötü ki.
İkinci yarıda tweet attım işte what if Southgate play with or change with dedim. Yani şöyle dedim kısacası. Southgate eğer Kane'le şey Bakayoko Saka mıydı? O ikisini çıkartıp
Bukayo Saka.
yerlerine Jadon Sancho ile şey Jack Grealish alsa daha etkili oynamaz mı İngiltere dedim. Saniyeler sonra da Grealish girdi. Saka çıktı. Ve zaten Grealish'in girmesiyle hemen bir etki de geldi.
Aynen, oyun değişti. Oyun.
Topu Grealish'e geliyor. Grealish de şeye, Luke Shaw'a pas veriyor.
Luke Shaw.
Luke Shaw da asist yapıyor. Aynen asist asist.
Aynen.
Onu da tweet attım işte.
Sterling.
<laughs> Yani asist yaptı diye. Sonraki golün de asistini yaptı.
Zaten asistini yaptı.
Hı hı.
Mükemmel bir orta orada. Kane'in kafası golü.
Evet.
Ya Kane'i çıkarmaya gerek yoktu işte. Saka'yı çıkarsaydı mesela. Ya mesela Declan Rice'la hem de neydi, Phillips'le oynamaya gerek yok.
Bence de ya o kadar
Onun yerine mesela Mason Mount veya Grill Foden'ı oraya çekebilirdi. Ya, özellikle de Mount.
yani
Ya.
çok mu korkarak çıktın? Niye böyle hani çok kalitesiz oyuncu? Yani ismini ilk defa duyduğun oyuncularla çıkıyor.
Ya kalitesiz diyemem şimdi.
Zaten
Ama çok savunma yönlü oyuncusu yani.
aga,
Oyuncu yani.
aga karşında Almanya var. Hani Allah'tan elenmedi. Elene de bilirdi. Elenseydi Southgate yerden yere vurulurdu. Hani niye vurulurdu? Hani niye bu oyuncularla çıkmadı?
Ya mesela 1-1 1-0 iken Müller'in teke tekte kaçırdığı gol. <laughs> O gol olsaydı belki.
Müller'e de yazık oldu ya. Ya Müller'e yardıma giden de yok. Tek başına koşuyordu orada da, değil mi?
Aynen. Kyle Walker neredeyse yetişiyordu. Bir de bir adım daha atsaydı ya penaltı olurdu ya da kayarak çıkarırdı.
Ya Müller yalnızdı ya. Şimdi burada neyse, sen maç timeline olarak sonuna doğru 90'a doğru anlat. Ben sonra sorular sormaya başlayacağım.
Ya zaten işte 86'da da Kane'in golü geldi.
Sormaya başlayacağım.
Ondan sonra da yine oyun ortadaydı. Yani ondan sonra ataklar falan da olmadı. Yani bir de Müller'in kaçırdığı gol vardı. Yani gol beklentileri 1.35'e 1.36.
İşte
Almanya'nın çok yani. Demek ki Almanya daha çok kaçırmış.
1.35'e 1.36 ne fark eder yani?
Ya <laughs> yine de şey ya.
<laughs> 0.0.
1 0 0 0 1.
Yok, boş ver, boş ver, eşit varsay. Hatta 0.1'i bile eşit say. 1.26, 1.36'yı bile eşit say diyeceğim. Şey diyeceğim, soru soracağım. Şimdi Almanya, ya İngiltere'nin hataları bariz belli de şans yaver gitti diyorum ben buna. Hani çünkü Saka'yla çıkıyorsun. Kim o? Phillips, Rice. Ya, yani bench'te çok kaliteli, daha iyi oyuncuların varken bunlarla çıkmak ben anlayamıyorum. Neyse, şimdi Almanya'yı soracağım.
Ya mesela
Almanya'da fena değil. Almanya'da fena değil.
Mesela Phillips veya Declan Rice'ın yanına Jordan Henderson'la çıksa bile daha mantıklı.
Kesinlikle, kesinlikle işte bunu diyecektim. Yani Henderson olsa anlayacağım yani orta sahada evet hani o Kroos'lu orta sahaya biraz kafa tutabiliyor Almanya orta sahası diyeceğim de pardon İngiltere orta sahası ama İngiliz orta sahasında düzgün bir isim yok neredeyse. Hani kenarlardakiler iyi ama Trippier'le Shaw ama ortadakiler kötü.
Ya bir de Alman aynen Almanların fazla bitiricilik yönü yok yani mesela. O mesela
İşte onu soracak.
söyle.
İşte onu soracaktım. Müller çok yalnız hissetti. Yani ben de açıkçası Müller'e üzüldüm maçta. Sürekli arkadaşlarını öne çağırıyor, gelmiyor. Yani muhtemelen benim şey Münih'teki gibi alışkanlığı olduğu gibi yani ön tarafta baskı yapıp rakip defansın hata yapmasına neden olmak ki hata yapacak defanslar da var zaten İngiltere'de.
Aynen.
O şekilde bir şekilde bu golü bulmak ama şimdi onu yalnız bıraktılar. Öndeki üçlüye nasıl çıksaydı Almanya bu maçı kazanırdı. Ne diyorsun?
Ya mesela ben şey beklerdim mesela diyelim Rashford Sterling'in yerine Sterling'i sağa atarak.
İngiltere demiyorum. İngiltere zaten kazandı. Oraya geleceğiz. Almanya nasıl kazanması gerekiyordu? Almanya'dan bahsediyorum. Kaybetti bugün Almanya.
Ya Almanya hakkında bir şey diyemem abi çünkü forvetleri geçen maçta mesela Leroy Sané berbat oynadı.
Abi Münih stil oyna. City stil oyna. Al Emrecan. Emrecan değil de şey İlkay. İlkay'ı al. Hani çok kötü örnek verdim.
İlkay da kötü oynadı. Onun yerine Goretzka daha mantıklı yani. Geçen maçta da şey çıkardıktan sonra da aynen şeyin yerine işte ya.
Goretzka orta sahada. Yok ben şey diyorum hani ön tarafa diyorum.
Aynı
Hani şey çıkart şeyleri Havertz'le Werner'i. Zaten Müller istekli öne doğru koşuyor. Yanlarına yanında yardımcı gelebilecek yani orta sahadan bir ileriye top taşıyabilecek olan şahıs.
Evet. Şey Gnabry var, Sané var. Onlar da işte geçen maçta kötü oynadıkları için yani.
Gnabry de iyi. Aynen sana. Yedekten girdiler. Yedekten girdikten sonra etkili oldular mı peki? Ne diyorsun?
Yok ya nerede? Zaten maç 1-0 olduktan sonra aldım.
Şey Havertz, Werner ikisi de etkisizdi diyorum ben. Çok etkisizdi. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Ya işte Havertz'in mesela Gnabry'la Sané hiç savunmaya yardım etmiyor. O konuda mesela Werner Kanada yardım ediyor.
Hem de şey Havertz de geri koşuyor işte.
Mikrofonu birazcık önde tut. Şey sana yaklaştıkça fazla şeye basmaya başlıyor.
Doğru.
Böyle konuşsan bakalım yani
Yani işte bu durumlar söz konusu oluyor.
anladım.
Yani şu an düzgün değil mi?
Şu an iyi, şu an iyi. Şey diyeceğim, ne diyeceğimi unuttum.
Hı.
Kroos da sanki yok gibiydi. Hani çünkü şöyle diğer orta sahalardan pek bir şey beklemem ben. Gosens, Goretzka şu bu ama Kroos yani dünyanın en iyi orta sahalarından birisi olarak görüyorum. Etkisizdi bu maçta. Ne diyorsun?
Yani ya işte yani mesela birebir yani artık Kroos da yaşlanıyor ve karşında Declan Rice gibi sonra Phillips gibi <coughs> sert basabilen oyuncular var. Şey oldu ya, su içtim. Boğazıma kaçtı. Yani
Şeyin etkisi de olmasın. Bugün BioNTech mi oldun, ne aşı oldun? Yoksa sen BioNTech mi oldun?
BioNTech var. BioNTech. Aynen.
Belge vermediler mi? O belgeyi sormam lazım.
Yok.
Ben de önümüzdeki ayın başında gideceğim yani. Önümüzdeki hafta.
O sen imza attığın değil mi? Kabul ederim.
Bilmiyorum, bana hiçbir şey vermediler. Ha evet, onu yaptım da onu kendileri alıyorlar galiba ya. Yoksa verdiler mi?
Aynen.
Kendileri alıyorlar.
Yok, onu vermiyorlar işte. Yani bize bir şey olursa devlete ispat olarak.
Anladım.
Dava açmamıza karşı.
Anladım. Ya şimdi bazı yerlerde şey hani iğne olduğun yani bu aşı olduğun işe yarıyor ya, o yüzden diyor.
Ya şahsen ben gittim, hiç sıra falan yoktu ya. Herkes artık
Aşı olmuş mu diyorsun?
nasıl oldu?
Türkiye aşı olmuş.
Herhalde yani gittim direkt girdim yani.
<chuckles>
Doktor bile bekliyor. Gel gel kardeşim. <laughs>
Hadi. <chuckles> Şey para almadı mı?
Aynen. Yok yok bizden. Kimseden almıyor ya para.
Anladım. Anladım. Benim sigortam oldu.
Ya maça dönersek işte.
Sigorta karşıladı. Hı hı. Maça dönem.
Yani İngiltere tarafında da
Geçmiş olsun bu arada. Geçmiş olsun diyeyim. <chuckles>
ha, teşekkürler. İngiltere'de de mesela ben Rashford'u hiç oynatmadı ya. Ben Rashford'u oynatmamasına şaşırıyorum. Rashford, Sterling ondan sonra
Ya Kane çıkartıp Sterling biraz etkiliydi bence de. Kane çıkart şey zaten Saka yoklar oynuyor. Grealish girmesi iyi oldu. Rashford da olabilir, Sancho da olabilir. Hani birilerinin girmesi. Zaten Rashford çok iyi bitirici olduğunu düşünüyorum.
yani aynen. Ya mesela Rashford'u Sterling yerine alarak Sterling Grealish girdi ya, Grealish Sterling tarafa geçti. Sonra Sterling diğer tarafa, Sakho'nun tarafına geçti. Ben mesela Grealish'i şey, Phillips veya Declan Rice'ın tarafında yerine monte eder. Orta sahayı. Hücumda Rashford'u görmek isterim yani.
Anladım.
Öyle
Anladım.
kaliteli oyuncuların varken. Foden'le Sancho da var mesela, onu da unutmamak.
Evet.
Ya mesela Luke Shaw bu niye oynadı ama böyle üçlü savunmada Chilwell daha iyi ya. Daha etkili.
Ya bence İngiltere yatsın kalksın dua etsin karşılarına şey çıkmıyor işte İtalya, Belçika şu bu çıkmıyor. Onlar çıksa
Yo yo, onları alırlar ya rahat İngiltere. O Belçika bilmiyorum ama İtalya gibi, Hollanda gibi takımlar rahat alır.
İngiltere yener mi onları?
Fransa'yı yener tabii ya.
Ben, ben umutsuzum. Hatta şöyle diyeyim.
Çünkü savunması mükemmel ya.
Ya şimdi ikinci maça da geleceğiz.
İtalya hoca
İkinci maça da geleceğiz de Ukrayna değil de İsveç gelseydi o bile zorlar diyeceğim veya Ukrayna'da Şevo olsaydı Shevchenko atardı golünü. Belki hani Ukrayna karşısında da kolay kolay yani Ukrayna'yı ezerek geçeceğini sanmıyorum.
ya
Biraz zorlanarak geçecek. Bana öyle geliyor sanki.
şu anki İngiltere Mourinho'nun 2010'daki Inter oyununu oynuyor. 1-0 olsun bizim olsun. Ayağı yapıyor.
Ama kötü değil mi ya? Öyle bir kadron var ki. Ha, ben yakıştıramıyorum açıkçası.
Ya işte kaç senedir kupa kazanmıyor ya.
Hani bunu
Şimdi amaçları kupa kazanmak. Mesela şeyde de Dünya Kupası'nda da final, yarı finalde Hırvatistan'a elendi.
aga ama güzel güzel oyun güzel oyun sergileyip şey yapabilirsin. Fransa çok güzel oyun sergiledi. Elendi. Portekiz çok güzel oyun sergiledi. Elendi.
Ya yok be, Fransa nereye iyi oyun sergiledi ya.
İtalya çok güzel oyun sergiledi. Elendi. İsviçre karşısında o goller baksana o goller ama o atılan goller, çalımlar, şunlar bunlar.
İsviçre daha iyi oyun sergiledi. Tamam, goller güzel de. Tamam. Ama işte o kadar gol attın, o kadar da gol yedin işte. İngiltere ne yapıyor? Savunma diyor benim amacım. Allem eder, <laughs> kallem eder gol bulurum diyor.
Anladım. Şimdi İngiltere defansı hata vermez mi diyorsun ileride?
Ya çok çok zor ya. Zaten karşılarına şimdi şey geldi yani. İsveç, Ukrayna geldi. İsveç, Ukrayna'dan Ukrayna geldi. Onu geçerlerse de
İkinci maça geçelim mi? Burada ikinci maça geçelim mi?
zaten tamam geçelim. Sonra da Danimarka Çekya'dan kim kazanırsa.
Orada muhtemelen Danimarka gelecek de o da zorlayacak İngiltere'yi.
Aynen.
Gördür İngiltere yenebilir de.
Bakalım.
Hani çünkü Danimarka eskiden de bazen İngiltere'ye sorun oluyor muydu?
Belki bakalım.
Tarihte de oluyordu galiba. Shakespeare'in Hamlet mi bir şeyi
İsviçre sorun oluyordu İspanya'ya mesela. Dünya Kupası'nda.
tarihsel mi?
Ya yok maçlarda.
Ha, evet, tamam maçlarda anladım.
Daha önce de yendi oluyor muydu?
Yani Dünya Kupası'nda da mesela Rusya'da ilk grup maçı İsviçre ileydi galiba. 2-1 kaybetti. Pique'nin falan kendi kale attı diye maç diye hatırlıyorum.
Hmm, anladım. Evet, gelelim gelelim günün birazcık da olsa sıkıcı maçını.
İsveç Ukrayna maçı. Ya aslında ikinci yarı zevkli oldu ya.
Hı hı.
Yani
Direkten bayağı dönen toplar oldu.
aynen. Zinchenko yani maç böyle eş şekilde gidiyordu. 27. 27. dakikada Zinchenko attı. Yani gelen toptu.
Hı hı.
Tam sert vurarak havadan gelen toptu yani. Zinchenko gol attı. Ondan sonra oyun devam ederken yani ilk yarısının bitmesine bir 2-3 dakika kalırken Forsberg 43. dakikada attı. O gol de mükemmeldi yani ceza sahasının neredeyse dışında.
Hı hı.
Köşeye vurdu, sağ köşeye. Yani ilk yarı berabere bitti. Sonra işte ikinci yarı başladı. İkinci yarında da 56.
Hı hı.
55. dakika mı 56. dakika mı? 55, aynen aynen. 55'te Sudorçuk'un yani direkten dışarıya giden, yan direkten dışarıya giden şey vardı. Topu vardı. Hemen sonunda 56. dakikada şeyin Emir Forsberg'in direği var. <laughs> O da dışarıya gidiyor işte. Ve ondan sonra işte oyun yine ortası şeylerde devam ediyor. Özellikle de Ukrayna'nın biraz baskısıyla, İsveç'in, aynen Ukrayna'nın baskısıyla, İsveç'in yani hızlı savunmada top kaparak hızlı ataklarıyla derken 69. mu 70. dakikada da yine Forsberg'in bir üst direğe mi ne vurduğu vardı. Öyle sert vurdu ki. Yani o gol olmasın.
Şimdi kırmızı alıyor bir yerde İsveç. Nerede alıyor?
O şeyden diyor ya 99. dakikada mı ne mi şey Ukraynalı oyuncuya kayarak aynen Danielson.
Aa, uzatmalarda alıyor. Anladım. Ben 90'dan önce aldığını sanıyordum. Anladım anladım.
Yo yo. Danielson
Yani o zaman yani Ukrayna da çok pes etmedi, değil mi oyunda? Hani atak saldırı vardı.
kesinlikle yani. Aynen. Aynen. Ondan sonra işte 99'da şeyde uzatmalarda 99'da Danielson alıyor kırmızıyı. Sonra maç işte
Nasıl kırmızı alıyor? Nasıl kırmızı alıyor? Topu elle müdahale.
şey o yo yo oyuncunun ayağına kayıyor. Kayarak Yani orada zaten oyuncu sakatlanıyor, oyundan çıkıyor yani.
Hı hı.
Bayağı bir oyuncunun yani yo yo ismini hatırlamıyorum ya.
Yarmolenko falan mı? Tamam. Hı hı.
Şey oyuncunun dizine mi vuruyor tekmeyi? Baldıra mı vuruyordu? Öyle bir şey oluyor. Kayarak geliyor işte. Orada işte.
Kötü.
Zaten oyuncu sakatlanıyor.
Kötü.
Buzlu falan zar zor.
Üzüldüm. Hı hı.
Ondan sonra işte oyun devam ederken 120 dakika bitiyor ve artı 3 dakika veriliyor. O artı 3 dakikada 120 artı 1'di. Şey Shevchenko diyorum yani Zinchenko'nun ortasında Dovbyk'in golü geliyor yani.
Evet.
<laughs> Mükemmel goldü yani. Orta tam kafaya.
Evet. Az kalsın offside ya. Oraları izledim de şey uzatmaların sonlarına doğru izledim.
Aynen.
Yani Ukraynalı oyuncular sanki uyuyalım hani artık yoruldum. Daha yeni girmiş Bezos mu ne? Busik mi ismini bilmiyorum. Daha yeni girmiş.
Aynen.
Hemen sakat böyle yatıyor. Şaşırdım.
Orada o koluna bir şey oldu bence yani.
Bunlar
Kolu sorundu yani.
hani bunlar sanki uzatmaya gitmesini mi istiyor? Onu mu oyun? Yani penaltılara
Penaltılara gitmesine. Aynen. Beklenti o yöndeydi herhalde.
yenilirler muhtemelen. Hani çünkü unuttular galiba. Shevchenko onların teknik direktörü.
Belli olmaz.
Hani onlar da <laughs> o sahada oynayan değil yani. Hani ben daha penaltılara gitse ben İsveç'i daha şanslı görüyordum. Ne diyorsun sen?
Yani olabilirdi. Sonuçta İsveç mesela şey
Paslar da sert hani çünkü oyun esnasında da bakıyorum hani Emil Forsberg mi öndeydi hani orta sahadan bir anda hızlı bir paslar falan vardı.
aynen. İshak falan.
Evet, hani direkt kaleye tutturan şeyler vardı. Gol olmuyor gerçi de ama pas oluyor ama sert pas ayakları da daha düzgün olduğunu düşünüyorum Ukraynalılara göre.
Aynen.
O yüzden penaltılara gitse Ukrayna'nın şansı yok diyeceğim de ama uyuyan taraf Ukrayna gibi hani böyle sessiz yere yuvarlanan şu bu. Gol de geldi. Golün gelmesine de şaşırdım açıkçası.
Aynen şans eseri. Ama Zinchenko mükemmel orta yaptı. Yani orada tam kafaya. Dar alanda.
Şimdi oyuncular üzerinde, teknik direktörler üzerinde biraz yorum yapsan. Bu arada Shevchenko'nun yardımcı kadrosu Milan'dan mıymış?
Ya genel olarak İtalyanlar hepsi.
Kendisi de Milan efsanesi ya. Ballon d'Or orada aldı galiba, değil mi?
Aynen. Milano'da eski. Aynen. Milano'da eski şey yapanlar hani çalışanlar genel.
Hı hı.
Yardımcı kadro.
Şimdi Shevchenko'yu ve yani o teknik ekip başarılı buluyor musun?
Ya
Ne diyorsun? Hani Ukrayna çünkü üçüncü çıktı. Oralara yorumunu kat.
tabii ki başarılı buluyorum ya. Hayatlar Şevçenko'yla mı artık veya hayatlarına mı ilk kez gruptan çıkmış adam ilk kez çeyrek finale yükselmiş yani. Ne
Daha önce gruptan çıkmamış mı Ukrayna hiç?
Ya işte tam duyamadım da öyle bir şeyler dedi.
Hani çünkü Ukrayna şey başarılı takımlar çıkarıyor.
Shevchenko'yla belki ilk kez olabilir.
Olabilir bir şey ile ilk kez olabilir de şey takımlarına bak. Başarılı yani o Shakhtar Donetsk olsun, şey olsun. Diğeri neydi? Aklıma gelmiyor. İki tane çok başarılı.
Dinamo Kiev.
Evet, Dinamo Kiev'le Shakhtar Donetsk.
Kiev var.
Yani UEFA'yı falan alan takımlar.
Aynen.
Oyuncular da kaliteli oyuncular çıkarıyor.
Shakhtar aynen UEFA Avrupa Kupası'nı aldıydı yani. 2010, 2009'da mı 2011'de aldı.
Fazla dokunma mikrofonu. Şey yapıyor, kulaklığı tırmalıyor. Şey şaşırdım ben duydum açıkçası. İlginç.
Da.
Hı hı.
Burada bitirelim. Zaten geç oldu.
İsveç üzerine yorum ya.
Ya İsveç'te de işte pek hani savunması güçlü, kontratak bulan takım yani. Eskilerden de söyledim yani. Forsberg var işte, Isak var. Onların üzerine kurulu takım. Yani genel olarak aynen,
Hızlı hızlı gidiyorlardı. Bugün de hani şey uzatmalarda biraz uyuyan taraf Ukrayna, hızlı birazcık da atağa kalkan taraf da İsveç'ti sanki.
hücum eden tarafta. Ha, doğru. Ya İsveç'e de geçmiş olsun diyelim, ne diyeyim.
Şimdi Ukrayna ile İngiltere karşılaşacak. Nasıl diyorsun?
Yani
Favorin kim?
İngiltere ya kesin.
İsveç Ukrayna maçından önce şey,
Ya şöyle diyeyim, yarın şey yapalım mesela çeyrek finale çıkanlar hakkında
bir mikrofon biraz önde tut. Aha.
özel bir program yapalım istersen.
Yo yo yo, ağzına yaklaştırma. Şey az önce sessizlik bir kısmı geliyordu.
Ha,
Oralarda tut.
ha, şey yarın şey çeyrek finale çıkanlar, elenenler genel olarak şey ilk tur değerlendirmesi olarak bir program yapalım istersen.
Güzel. Yapalım yapalım. Güzel olur.
Aynen. Şu an uyuyanlar falan var, fazla da rahatsız.
Şey bugün İsveç. Tamam o zaman hemen yayını kapatıyoruz. Sağ olun sayın seyirciler. Bay bay.
Görüşürüz.
Hı hı.
Haberleşiriz.
Sağ olun.